Trendyol Süper Lig 3. hafta erteleme maçında Başakşehir'i sahasında 2-0'la geçen Samsunspor'da teknik direktör Thomas Reis maç sonu basın toplantısında mücadeleyi değerlendirdi.
A very good game from Başakşehir and also from us. We play with a lot of discipline in the first 50 minutes. We have a little bit more problems with left center defender from Başakşehir. They always can dribble in our midfield. Then we change a little bit our tactic. After this, it was a little bit better. And then in the halftime, yeah, I said to the team, if we play with a very good discipline, then we have a good chance to get points here. And this was the reason today.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Çok iyi bir maç oynandı. Gerek rakibimiz gerek biz çok iyi bir karşılaşma ortaya koyduk. Disiplinli ilk dakikadan son dakikaya kadar disiplinli bir oyun sergilemeye çalıştık. İlk 15 dakikada bazı problemler yaşadık. Onların sol bekleri bizim sahamıza çok fazla top sürerek geldi. Defansif anlamda bazı değişiklikler yaptık taktiksel anlamda. 15 dakikadan sonra, ilk 15 dakikadan sonra daha iyi bir oyun sergilemeye başladık. Zaten ilk yarı bittikten sonra da soyunma odasında kendi oyuncularımla konuştum ve bu disiplinle oynamaya devam etmeleri durumunda kesinlikle gol şanslarının bize geleceğini ve onları değerlendireceğimizi söylemiştim. Bu şekilde de maç devam etti. Kazandığımız için çok mutluyuz. Taraftarımızın önünde ilk galibiyetimizi almış olduğumuz için çok mutluyuz. Eminim taraftarımız da çok mutludur. Biz de çok mutluyuz.
İyi akşamlar.